Selamlar, hoş geldiniz. Ben de hoş geldim diyebilirim kanalıma. Bir süredir yoktum. Çünkü arkadaşlar ben dördüncü sınıf oldum, tamam mı bu arada, yani görmeyeli biraz büyüdüm. Ve yani bu kadar yoğun olacağını hiç düşünmemiştim. Hani üçüncü sınıf en yoğunudur, en zorudur diye düşünüyorum ama dördün bir farkı yokmuş. Hatta son sene stresiyle <laughs> daha da böyle bir asılmak zorunda olduğum için hiç yani video falan da çekemedim. Ama sonra dedim ki yani bu anları bir daha ben bir ruj süreyim ya, dudağım yok. Bunda rengi yok oldu gitti. Neyse ha geldim şimdi. Ee, şöyle oldu. Ne diyordum? Ee, çok yoğun işte. O yüzden video çeksem de ben bunu çok atamadım böyle editlemeye, böyle motivasyon olmadı. Ama dedim ki bugün ya dedim Damla bu senin son son yılın ee, ve hani bir hatıra bırak buraya, hem e, izleyenlere belki motive olur bir şeyler, hem de sen kendi anılarını biriktirmiş olursun dedim ve tekrar geldim. Umarım. Neyse geçelim buraları ya. Hep kendime böyle sözler verip tutmayınca sinir oluyorum. Ama o yüzden söz vermeyeceğim. Direkt yani yolu. Evet. Bu arada kahkül kestirdim. Böyle ve şöyle bir şey var. Eğer kahkül kullanıyorsanız mutlaka bence böyle bir şey alın. Çünkü hem makyaj yaparken ben bunu böyle yapıyorum, tamam mı? Böyle yapınca kahkül önüme gelmiyor. Hem de sonra bunu açınca şekilleniyor. Bayağı tatlı bir şey. Öyle işte ya. Ne hemen bir şey önerdim. Biraz sohbet edeceğim sizinle. Neler oluyor falan onlardan biraz bahsedeyim. Zaten sonra da benim ikide dersim var. Saat şu an on iki buçuk. Ona gideceğim. Sonra da hatta akşama okulda kütüphanede kalıp böyle bir ders çalışmayı planlıyorum. Ee, çünkü evdeydim birkaç gündür ve çok böyle verimli olmadı. Yani yine çalıştım ama şey oluyor evde böyle bir yatasım geliyor. Ee, hafta sonunda zaten çok fazla. Ben konuşurken niye nefes nefese kalıyorum ki? Tipime bakıyorum ya. Garip bakma. Benim tripodum vardı. Bu dönem benim altı tane dersim var ve vizelerden çıktım bu arada. Yani güzel geçti çok şükür ama gerçekten böyle çok çalışmıştım. Bir tanesi böyleydi. Ona biraz asılmayı düşünüyorum bu finale kadar. Bu da böyle sayısal bir ders, o yüzden ne olacağı hiç belli olmuyor. Yani işlemlerde mi hata yapılıyor, soruyu anlamakta mı falan derken böyle bir, bir yerden puanlar gidiyor. Ee, ama şöyle e, ben birinci sınıfta ve ikinci sınıfta bu kadar bölümümü sevmiyordum. Yani çünkü genel dersler alıyorduk. Mühendislik dersleri. Bu arada ilk defa geliyorsanız bu videoya, biyomühendislik okuyorum ben Yıldız Teknik'te ve hani ilk yıl böyle dersler çok şeydi yani. Servis dersleri falan sıkıcı geliyordu bana. Ama diyorum ki şu an aldığım notları görünce Damlacığım yani niye birinci sınıfta ve ikinci sınıfta daha çok çalışmadın ve potansiyelini gösteremedin diye kendime kızıyorum. O yüzden <laughs> eğer Birinci sınıfsınız ya da iki. Ve gerçekten potansiyelinizi biliyorsanız, yani yapabileceğinizi, lütfen onu ortaya koyun. Çünkü sonra çok yazık oluyor. Hatta ben çoğu zaman o şekilde ders çalışmaya motive oluyorum. Yani ben bir dersten A A ile geçebileceksem niye daha düşüğüyle geçeyim ki diye böyle çalışmak zorunda hissediyorum yani. Çünkü çalışınca olacağını biliyorum. Ve bence herkes çalışınca yapabilir. O yüzden potansiyelinizi eğer şimdiye kadar kendinize kanıtlayamadıysanız bunun için şey diye düşünmeyin ya. Ben zaten yapamıyorum falan değil yani. Çalışınca hepsi yapılıyor. E niye böyle diyorum? Çünkü gerçekten oluyor yani. Bu dönemki ortalama hedefim <laughs> dört yani. Çünkü ne kadar e, yükseltebilirsem ortalamamı o kadar iyi. Ve yani şunun şurasında bu dönem işte altı dersim var. Bir tane yükseltmeyi aldım. Kolay bir dersti. Bir de diğer dönem iki ya da üç dersim falan olacak. Hani son atışlar. O yüzden böyle bir asılıyorum. Neyse, çok uzattım. Böyle her gün video atmak istiyorum. O yüzden bu bir giriş videosu gibiydi bu serüvene. E, şimdi e, bugün okula ders çalışacağım için çantamı hazırlayacağım. E, ve böyle bir dosyam var. Şu şekilde ders çalıştığım için ben böyle bir dosya alacağım yani. Burada böyle. Gerçi gerek var mı buna bilmiyorum ama dosya beni, yani şu eski yazdığım notları görmek beni motive ediyor. O yüzden bunu alayım yanıma. Ve bugün ne çalışacağım? Bugün fizyoloji çalışacağım. Çok sevdiğim bir ders fizyoloji. Böyle on birinci sınıftaki biyolojiye benziyor. Ondan sonra bir de Biyoproses diye bir ders var, işte o sayısal ders olan o. Saçlarım uçlarını maşa mı yapsam ya? Çok şey duruyor böyle. Salık duruyor. Bilemedim. Yapayım. Güzel olduğumu hissettiğimde daha iyi ders çalışıyorum. O yüzden maşa yapacağım. Yalnız benim de bu maşam bozuk, tamam yani. Temassızlığı var. O yüzden ben kendime bir düzleştirici almak istiyorum böyle. Hani kıvırayım da saçımı onunla dalga yapayım ya da böyle hani içe doğru kıvırmalı böyle bir model var ya. Öyle bir şey yapmak istiyorum ama işte düzleştirici bir türlü karar veremedim. Tavsiyeniz varsa alırım lütfen. Yani çok böyle benim saçlarım biraz ince ve kolay şekilde aldığı için böyle aşırı güçlü bir şey olmasına gerek yok. Ve saçlarımı genelde düzleştirmiyorum. O yüzden jilet gibi düzleştirmesine de gerek yok. Ama böyle kıvırcık yapacağım zaman falan lazım olabilir. Şimdi bu yanda umarım gitmez. Ya ben bu çerçeveleri hala doldurmadım. Ne kadar ayıp. Ama demek ki motive olamamışım. Ya da kırtasiyeye gitmeye çekiniyor da olabilirim. <laughs> Of ya. Niye böyleyim? Ama büyük oranda anksiyetik, anksiyete mi denir bilmiyorum ama sosyal anksiyete gibi olan şeyler var ya, böyle çekingenlik falan. Onları büyük oranda yendim. Eskiden daha zordu her şey. Ama nasıl yendim? Böyle ben yazın birazcık çalıştım günlük işlerde falan. Yani yalıda falan çalışıyordum. Ve insanlarla iletişim içinde olunca ister istemeden hani bir şeyleri yapmak zorunda olunca <laughs> konuşmak zorunda. Yani daha yendim gibi oldu ama tabii hala yol var önümde diye düşünüyorum. Çünkü çok çekingen kalıyorum yeni girdiğim bir ortamda. Böyle hani biri bana bir şey söylesin, onunla e, saatlerce sohbet ederim. Ama ben gidip birine bir şey Sohbet açamıyorum yani. Biraz zor oluyor benim için o. Niye bilmiyorum ya. Neyse dur, ben çantamı hazırlıyordum. Şimdi şu çantayı alacağım ama umarım sığar içine. Hayır, sığmayacak. Sadece uçlarını yapayım diyorum. Neyse işte bugünkü dersim bu arada biyoenstrümental diye bir ders ve böyle e, maddeleri moleküler formüllerini çıkarmak için ya da işte bazı özelliklerinin tayini için gereken görüntüleme teknolojilerini öğreniyoruz o derste. Ve hocasını çok sevdiğim için böyle giderken hiç şey olmuyorum yani. Of ya derse gidiyorum gibi olmuyorum. Böyle daha çok bir şeyler öğrenmeye gidiyorum gibi oluyorum. O yüzden güzel. Sınavı da güzel geçti. O yüzden pozitifim o derse karşı. Ama mesela sevdiğim bir dersin sınavı kötü geçince böyle çok şey oluyorum. Artık sevmediğim ders falan oluyor. Ay ne güzel oluyor. Tarasa mıydım ya saçlarımı? Biraz şey çünkü. Şu aralar bu arada eğlenceli olarak tek e, aktivitem Big Five izlemek. Yani ben zaten dans konusunda yıllardır dansa gitmek istiyorum ama bir türlü olmadı mı diyeyim. Ben ertelemiş olabilirim. Bu arada Almanca kursuna da gidiyorum şu an. O yüzden aslında vaktim yok. Almanca'ya gitmeseydim eğer bu dönem dansa gitmek istiyordum. İtalyanca'ya da bakmam lazım. Unutuyorum çünkü. Her yıl yeni bir dil falan. Çok dil öğrenmeyi çok seviyorum. Ben böyle konuşuyorum ya, umarım kendinizi yetersiz falan hissettirmiyorumdur. Bazen mesela bazı vloglarda insanlar yaptıklarını işte falan anlatınca ve ben eğer hayatımı böyle hiçbir şey yapmak istemediğim dönemindeysem şey olabiliyorum ya. Kıyas yapabiliyorum. O kötü oluyor. Ama yapmamak lazım yani sonuçta herkesin yaşam tarzı, geldiği aile, yaşadığı yer çok farklı. Neyse işte ben çok konudan konuya atlıyorum, farkındayım. Anlatacak çok şey birikmiş video atmayalı. <laughs> Ama biraz sakinleyeceğim. Çok mu düğün saçı gibi oldu? Ama düğüne gidiyorum zaten. Evet, bura bitti. Gördüğünüz gibi üç dakikada yaptım. Gerçekten az saçlı olmanın faydaları diye. Normalde bu arada bayağıdır şey kullanıyordum. Böyle bornoz ipi falan. Ama arkasını yapamıyorum bazen yani. Her zaman çok iyi olmuyor. O yüzden onu şu an saldım. Ya bir de saçımın bu tarafını yapmakta daha çok zorlanıyorum. Bilmiyorum, ters geliyor. Yarın sabah bir Bakırköy pazarına uğrayabilirim. Çünkü oradan bir tane bluz beğenmiştim. Hatta arkadaşıma aldım işte o bluzu. Ee, o da lazımdı ona. Ondan sonra dedim ki ben de kendime de mi alsam? Ama çok da lazım değil, hani heves mi ediyorum bilemedim. Oradan sonra da Kadıköy'e giderim. Kadıköy'de biraz kılmaca. Bu ne be? İyi, erkek arkadaşım kursa gidiyor orada cumartesi. O yüzden Onun kurs bitiminde buluşuruz diye bir plan yaptık. Ve Dubai çikolatalı bomba çıkmış ve arkadaşım önerdi ve ben de çok merak ettim. Bu arada Dubai çikolatası yemedim yani. Ne bileyim, böyle bir şey çok popüler olunca ben onu yapmıyorum bazen. Öyle bir durum da olabilir. Ee, ama bu bombasını merak ettim ve kendi arkadaşım önerdiği için bir <laughs> deneyeceğim. Onu belki gösteririm size yapıp gerek. Abi arkadaşlar, benim hayatım böyle biraz şey bir hayat. Benim hayatım son zamanlarda böyle zaten hiçbir zaman çok maceralı değildi ama daha böyle sakin bir hayat, daha böyle sevdiğim insanlarla belirli bir rutinde kaldığım ama akademik olarak da sürekli bir şeyleri e, keşfedip araştırmaya çalıştığım son zamanlarda <laughs> yine bir hayat. Yani keşke birinci sınıftan beri öyle olsaymışım ama ya üniversitenin ilk seneleri yani biraz şey olabiliyor. Eğer size yol gösterecek biri yoksa akışına yaşıyorsunuz ve birçok şey kaçırabiliyorsunuz. Kaçırmamak lazım ama belki de. Ama ben hiçbir zaman hırs ve rekabetin olduğu yerleri sevmedim. O yüzden de belki bir şeylere adım atamadım. Ne bileyim ya, bana çok şey geliyor. Mesela kendi arkadaşlarınızla bile gö- gözlemleyebiliyorsunuz bunu. Sırf işte akademik olarak kıskançlıklar, işte sinsilikler falan, konu böyle notlar, dersler olunca o tarz şeyler araya giriyor. Ben onlardan hiç hoşlanmıyorum. Ay saçlarım ne güzel oldu ama, değil mi? Öyle yani. Hani sevmiyorum. Ben istiyorum ki arkadaşım, yanımdaki arkadaşım beni desteklesin. Ben onu destekleyeyim. Güzel şeyler başaralım. Birbirimize faydamız dokunsun yani. İkimiz de iyi olalım. Hani ben iyi olayım, o umurumda değil gibi değil yani. Evet ama üniversitede gördüm ki yani bu konuda bu arada çok konuşurdum ama gerek var mı bilmiyorum ama belki sonra konuşurum. <laughs> Yani arkadaşlıklar üzerine kötü tecrübelerim oldu. Neyse, güzel oldu mu? Yorumlarda bir yazın. <laughs> Ben şimdi o saat on iki kırk bir olmuş. on iki buçukta mı açmıştım videoyu? Neyse. Ya aslında daha var vaktim ya. Ne yapsam? Biraz uzansam mı? Sohbet etmek istedim. Umarım sevmişsinizdir bu videoyu. Belki gün içinde devam ettirirsem işte sonunu falan eklerim ama eklemeyebilirim. Çünkü günlük video atmak istiyorum artık. O yüzden böyle videoların başını sonunu <laughs> çok hesaplayamıyorum. Ee, bir anda da bitebilir, bir anda da başlayabilir. Her şey olabilir. <laughs> Öyle sizi seviyorum. Şimdilik yaptım.